Çok değerli basın mensupları arkadaşlarım. Bugün akşam saatlerinde Balıkesir'de olan depremle ilgili hastanelerimize toplam 52 etkilenen hastamız geldi. Bunlardan 29'unu yatarak, gözlemde tutarak tedavi ettik. Şu ana kadar 18'ini de taburcu ettik bu hastalarımızın. 11 hastamız halen de hastanelerimizde yatmakta. Bu 11 hastamızdan da 3 hastamız direkt depremden etkilenen, diğerleri de kaçarken veya atlamalı şekilde yaralananlar. Hepsinin durumları iyi. Allah bir daha bize bu tür felaketleri yaşatmasın. Rahmetli olan vatandaşımızda da Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailesine sabırlar diliyoruz. Tüm ülkemizdeki insanlara geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Hepinize teşekkür eder, saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.